Evet, kaldığımız yere devam ediyoruz. Hocam hemen size ben döneyim de bir, biraz da piyasanız böyle sıcak para, döviz, borsa, evet bayram sonrası neler olacak?
Bayram, bayram sonrası ne olacak?
Yani altın, şimdi altın galiba çok yükseliyor da.
Evet. Şimdi Türkiye, evet, altın tabii yükselecek çünkü altının karşısındaki rezerv, rezerv paralar zayıf şu anda.
Yani benim param varsa ben nereye yatırım yapayım? Çok kısa ve net.
Euro dolar e, biliyorsunuz ne olacağı belli değil. Belirsizlik ortamlarında her zaman e, değerli madenler, özellikle tabii altın yükselir ve altının e, önümüzdeki dönemde yüksekte kalacağını. Bir de şöyle bir durum var tabii. Temel rezerv para olan dolar, Amerikan parası zaten karşılıksız bir paradır biliyorsunuz. Ve Amerika açıklarını kapatmak için bundan sonra hareket edecek. Çünkü Amerika'nın artık daha fazla açıkla devam etme gücü ve takatı kalmadı. Amerika'yı önemli ölçüde Çin finanse ediyordu. Çin'in şimdi Amerika'yı eskisi gibi finanse etmesi söz konusu değil. Ve dolayısıyla Amerika ne yapacak? Kendi açıklarını, bu üç yüz açık artık dolar basarak dünyaya karşılıksız dolar zikrederek değil, daha fazla ihracat yaparak kapatmaya çalışacak. Bunun için Amerika hem siyasi alanda statüsünü değiştiriyor. Ne yapıyor? Orta Doğu'dan ziyade Asya Pasifik'e gidiyor. Çünkü burada Çin-Amerikan dengesi yavaş yavaş bozuluyor ve bu durumda Amerika Asya Pasifik'i denetlemek zorunda. Çin'e eskisi kadar güvenemez ve her şeyden önce dolar aşağıda kalacak. Yani hem e, dolar e, Amerikan ihracatını arttırması için aşağıda kalacak önümüzdeki dönem, özellikle Obama e, seçilirse, hem de e, Türkiye gibi e, eksen ülkeler diyeceğimiz e, bulundukları bölgede ekonomiyi belirleyici ülkelerin paraları karşısında e, dolar e, daha e, düşük kalacak. Bir dikkat ediyorsanız e, Türk lirası e, ve gelişmekte olan bazı ülke paraları e, önemli ölçüde yukarıda kalıyor. Şimdi bir ülke parası niye değerli olur? Bir ülke parası iki nedenden dolayı değerli olur. Ülkeye sermaye girişi olur ya da ülke cari fazla verir, değil mi? Şimdi Türkiye'ye Türkiye cari fazla vermediğine göre Türkiye'ye demek tabii eksi veriyoruz. Türkiye demek ki sermaye e, girişi var ve bu sermaye girişleri de sürecekmiş gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde. Ama bu sermaye girişlerinin hangi şartlarda, hangi faiz oranında nasıl girecek ve vadeleri çok önemli. Bu sermaye girişlerinin bizim iktisatçıların doğrudan yabancı yatırım dediğimiz F D I'ler şeklinde olması çok önemli. Bu istihdam yaratıcı bir güçtür.
Doğru.
Bir de şu çok önemli. Ben onun çok önemli ölçüde önemli olduğunu düşünüyorum. Bu hocamın söylediği kayıt dışını kayıt içine alma meselesi kadar bence önemli.
Kayıt dışı ekonomi.
Ekonomide rekabeti sağlamak ve piyasaya girişlerin mümkün olduğunca çok yoğun olması ve bunun sağlanması ve burada yatırım ortamının iyileştirilmesi. Şimdi bizim tasarruf oranlarımızın düşük olduğu çok açık bir gerçek. Yüzde on üçlerde, on dörtlerdeyiz ve bu gerçekten Türkiye'nin önemli sorunu. Bunu peki biz nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bunu kısa vadede ortadan kaldırmanın yolu küresel tasarrufları Türkiye'ye çekmek, bunları değerlendirmek ve buradaki istihdam yaratıcı tasarrufları yapabilmek. Ben önümden e, açıkçası Türkiye'nin e, eğer ki ayağı aksamazsa, eğer ki Türkiye kendi ayağına kendisi çelme takmazsa, <laughs> evet, Türkiye'nin küresel tasarrufları, özellikle F D I dediğimiz doğrudan yabancı yatırımları çekeceğini düşünüyorum.
Sıkmazsa.
Burada belki de şu olabilir, belki bizim ihracatçımızı yoracak, Bir tek neden olabilir. Türk lirası değerli kalacak. Türk lirasının değerli kalması, göreli değerli kalması ihracat için olumsuz bir durum ama burada dolar değersiz, euro karşısında biraz daha değersiz olacağı için euronun değerli olması durumu var. Euronun değerli olması o Türk lirasının gereksiz değerli olmasının karşısında bir tampon gibi oluyor ve euronun değerli olması ihracatçıyı bir ölçüde rahatlatıyor diye düşünüyorum. Şimdi esas bir eleştiri de yapmak istiyorum burada. Ekonomi yönetimi ne yazık ki iki bin on iki için daha düşük bir büyüme hikayesi öngördü.
Bu orta vadeli program.
E, orta vadeli programda ve ekonomiyi iki bin on iki başından itibaren soğutma çabasına girişti. Ben bunun başından beri gereksiz bir çaba olduğunu söyledim. Burada önemli,
Acaba seçimlere doğru gidişin bir şey var mı?
yani bu burada burada birkaç tane faktör, e, bilmiyorum katılır mısınız ama burada birkaç tane faktör bence e,
Sebebi var mı? Sonuçta seçimler geliyor.
Mesela
şey oldu. Bir tanesi tabii ki e, bu programın başında belirttiğimiz Suriye ve Orta Doğu belirsizliği ve buna bağlı olarak işte baktık hemen örtülü ödenekten harcamalar başlamaya, çıkmaya başladı.
Katılıyorum.
Zaten Suriye konusunda e, e, bu sığınmacılarla ilgili dört yüz milyon T L'lik bütçeye bir e, yük daha iki bin on ikide e, var ve iki bin on üçte bunun ne kadar büyük e, bineceği belli değil. Çünkü e, öyle bu süreç öyle bir şey ortaya çıkardı ki e, T S K'nın modernizasyonunda çok hızlı olması gerekiyor. E, çünkü bizim e, savunma sistemlerimizin e, gerçekten e, biraz biz eski olduğunu da bu süreçte farkına vardık ve dolayısıyla T S K'nın modernizasyonu iki bin on üç yılında e, hızlandırılması meselesi de savunma harcamalarının ne yazık ki yukarı çıkacağını e, biz görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Her ne kadar bu bütçede iki bin on üç bütçesinde çok gözükmüyorsa da e, bu çeşitli yollardan e, şekilde sağlanıyor. İşte iki bin on ikide sağlandığı gibi ve dolayısıyla e, ortada bir belirsizlik var. Bu belirsizliğe bağlı olarak da ekonomi yönetimi ne yaptı? Bir şekilde e, maliye politikasında e, frene bastı e, ve burada daha temkinli bir duruşu ortaya koydu. E, Merkez Bankası da e, bir şekilde e, faiz meselesinde koridorun üst bandından daraltma yaptı ama gösterge faizinde bir indirime e, gitmedi ve bu da biliyorsunuz Ekonomi Bakanı'nın Sayın Zafer Çağlayan'ın eleştirisine neden oluyor.
Evet.
Şimdi peki bütün bunlar çerçevesinde hemen sonuca varalım. E, Türkiye ne e, iki bin on üçte biz ne bekliyoruz? Ben demin de söylediğim gibi e, Türk lirası değerli olmaya devam edecek. E, Türkiye sermaye girişleri devam edecek. Ama burada e, ne yazık ki Türkiye iki bin on üçte de öyle gözüküyor ki dünyanın en yüksek e, faiz ödeyen e, ya da faiz uygulayan ülkelerinden e, bir tanesi e, evet o, olacak.
beş alıp on yedi ödüyoruz.
Bunun önüne lazım.
Yüzde on yedi ne demek?
Bunun önüne, bunun önüne nasıl geçeriz? Bu, burada gerçekten mesela hocanın söylediklerini e, Türkiye'nin e, yapmaya başlaması, Türkiye'nin hem vergi reformu kapsamında ciddi adımlar atması hem de bütünlüklü bir sanayi programı çerçevesinin oluşturulması, yatırım ortamını iyileştirmesi ve
Bir daha söyleyeyim, ciddi bir sanayi reformu.
evet ciddi bir bütünlüklü sanayi.
Eğer müsamaha ederseniz bana bunun arkasında yatanları
Buyurun. Tamam.
Evet, Türkiye'nin iki bin on üçte bunları yapması gerektiğini ve vergi reformunun kayıt dışı meselesini ele alması, gerektiğini düşünüyorum.
söyleyeyim. Buyurun hocam.
Eğer Türkiye iki bin on üçte bunları yapmazsa ben e, Türkiye bakın kendi krizini, küresel krizin ayrı krizini de yaşayabilir. Bakın inşaat sektörü üzerinde hemen bir kelime söylemek istiyorum.
Ve bir de gayrimenkul. Onu ben soracağım size.
Evet, mesela mesela inşaat sektörü, inşaat sektörü sizler de iyi bilirsiniz ki e, benden e, çarpanı çok yüksek bir sektördür.
Buyurun hemen, hemen çok kısa.
Yani inşaat sektörünün e, hızla büyüyebilir, kendisi ardından gelen sektörleri hızla sürükleyebilir ama aynı zamanda da hızla gidebilir ve aşağı inebilir. Şimdi çarpan katsayısı bu kadar yüksek olan bir sektörde şimdi kentsel dönüşüm var falan. Burada hızlı adımlar atmak ve bunun finansal tarafını ihmal etmek e, ve burada kayıt dışının da yoğun olduğu bir sektördür inşaat sektörü. Ve buradaki e, çevrimi ve dinamiği hesap etmemek Türkiye'ye bence iki bin on üç ve sonrasında pahalıya patlayabilir diye düşünüyorum.
Diye düşünüyorsun. Peki hocam.
Türkiye'nin yumuşak karınlarından bir tanesi de bu diye düşünüyorum.
Hocam hemen geçeyim. Hocam önümüzdeki dönemde üç tane seçim var peş peşe. Her yıl bir, bir adım seçim var.
Yok, şimdi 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 o seçim işine gelmeden ben e, Sayın Hocam'ın e, değindiği konulara bir başka gözlükle bakmak istiyorum.
Üç yıl içinde bu. Evet. Buyurun.
Bir kere kavramları yerli yerine yerleştirmemiz lazım. Türkiye bir kavram kargaşası içerisinde. İhracat nedir? Gelirdir. İthalat nedir? Giderdir. Giderin gelirinden yüz milyar daha çok. Yani yüz milyar dolar, efendim yüz on milyar dolar zarardasın.
Daha fazla, yüz milyardan daha fazla, yüz on milyar. Evet, her yıl.
Ama madem şeffaflık diyoruz. Madem ki işte demokrasi, açıklık, maçıklık filan diye e, lafta kalan bir şey söylüyoruz. Arkadaş çık sen kamu yöneticisi olarak biz bu yıl yüz on milyar dolar zarar ettik. Bu zararı da büyük ölçüde neyle finanse ettik? Borçlanmayla finanse ettik. Borçlanma için de şu kadar faiz ödedik de. Ben söylüyorum.
Ne kadar borçlandık hocam geçen sene?
Efendim?
Hem özel hem kamu sektörü.
Bakın Türkiye, Türkiye'nin e, iki bin iki yılındaki borcu yüz otuz milyar dolar civarındaydı.
Bir yıl içindeki borçlanma mı bu?
Bugün yedi yüz milyar dolar.
Hocam yok yok o rakamların çok ben hocam bir şey bir şey
Hayır hayır ben şeyi sordum.
Ha, dur,
sorabilir miyim?
Buyurun buyurun
Yok
devam edeyim.
buyurun.
Sonra
yok hocam yok yok
Hocam global
tamamlarsınız.
bir, bir, bir tek şey ya
olarak Türkiye'nin borcu,
Rakamlarda,
hocama bir şey soracağım.
borcu
rakamlarda ben şey yapmıyorum.
Buyurun buyurun hocam buyurun.
Yok bir, bir tek şey sormak istiyorum.
Rakam önemli değil benim için.
Yok yok rakam bir tek şey soracağım. Şimdi e, küresel bir ekonomi. Zeynel Bey de biliyor. Şimdi to, to, isim vermeyeyim hadi. Bir otomotiv firması geldi Japonya'dan Türkiye'ye yatırım yaptı. Değil mi? Fabrika kurdu. Ne yapıyor? Motor ithal ediyor. Ne yazık ki motor... <laughs> O doğru. Tamam.
Adamlar üretiyorlar.
Ben de buna katılıyorum.
Ürettikleri fazlayı ne yapacaklar? Atmak mı iyi, satmak mı iyi? Yer gök süpermarket dolu. Adlarını değiştiriyoruz. A V M, A V M filan filan diye. Aptal alışverişi de diyebilirsiniz. Yani kuru fasulye ithal.
Hocam ne ne A V M'ye bir şey dedi hocam.
Aptal aptal alışveriş.
aptal alışveriş.
Evet. Ve günlük cirosunun nakdi otomatik gidiyor dışarıya.
Ya şunlar çok önemli şeyler. Vallahi çok önemli söyledikleri.
Dışarıya otomatik gidiyor para hasılatı, satış hasılatı. Otomatik.
Türkiye'de aklınıza mesela en büyük e, e, süpermarket zinciri kim? Şimdi söylemeyeyim ismini. E, satışlarının yüzde yetmiş dördü ithal malı.
E şimdi ben hazırladım beyefendiye karşı, yani fikrine de destek olayım diye hazırladım neler söyleyeceğimi.
İthal malı. Sen şimdi sistem olarak, sen sistem olarak, sistem olarak düşük kur yüksek faiz modelini tercih ettiysen adamların bakın teknolojisi yüksek.
Tabii.
Ee,
Evet, motor iş, iş, inşallah yapacağız.
Şanzıman ithal ediyor.
aktarma organları ve motor.
E, e, evet, ithal ediyor. Şimdi ben hocama da soruyorum. Yani gerçekten mesela hem teori,
Artık kaporta da girdi. Bu sentetik malzeme dolayısıyla
Son olarak.
teorik olarak ya teorik olarak hocama da soruyorum.
saç kalktı yani.
Evet, evet.
İş adamı olarak size de soruyorum. Şimdi bu otomobil firmasının ithal ettiği motor ne yapıyor? Türkiye'nin borcuna yazıyor. Türkiye'nin gerçek borcu mudur değil midir? Amerika bunu yapıyor. Bu hesaplardan düşüyor Amerika bunu. Biz yap- düşemiyoruz bunu hocam.
Şimdi ben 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 tabii biliyorum yani o,
Milli muhasebe hesabında bu ne? Mesela şimdi evet. Türkiye'nin yüzde seksen dört, seksen dört dış borcu küresel şirketlerin kendi kendilerine yaptığı borçtur hocam.
Böyle.
Tabii tabii. Doğru doğru.
Bak bu, bu da var hocam.
Yabancı şirketlerin, yabancı
şimdi bakın.
Evet, evet.
Şimdi bakın bunların hepsi hepsi detay.
şirketlerin borcu sırtımıza biniyor. Öyle mi oluyor? Evet.
De, detay değil hocam.
Hepsi detay.
Bu önemli bir şey hocam.
Bakın bakın niye detay? Niye detay? Biz düşük kur, düşük kur, yüksek faiz modeli uygulamaya başladık.
Aman hocam yani tamam e, elinizi öperim ayrı ama bak burada buradaki hikaye farklı.
Evet hocam.
Dediklerinize katılıyorum yani, yanlış anlamayın.
Tabii.
Ee, düşük kur yüksek faiz modeli. Düşük kur yüksek faiz modelinde ne olur? İthalat artar. Türkiye ithalat cenneti haline gelmiş.
O
Teknolojik bilgi seviyesi yüksek, sermayeleri yüksek. E ne yapacak? Onların fabrikalarında çalışması lazım. Onların ve hayvanları üç yüz litre veriyor. Adam e, Vivaldi'nin dört mevsim konçertosuyla hayvanların süt verimliliğini arttırıyor.
Arttırıyor.
E şimdi sütü ithal ediyoruz. Eti ithal ediyoruz. Şimdi mübarek Kurban Bayramı'nda e, yerli mi, yabancı mı, nedir, ne olduğunu da bilmiyoruz yani.
Bu sene bu sene yok.
Abi inşallah hepimiz mutlu oluruz.
Bu sene yabancı yok, hep yerli
Bu sene yabancı yok,
Mutlu oluruz.
hocam, yerli.
Angus yok.
Mutlu oluruz. Mutlu oluruz.
Hep Anadolu hayvanları geldi.
Ama demek istediğim biz rekabet edemiyoruz. Rekabet edemeyince, kurlar düşük olunca e, Türkiye bir ithalat cennetine dönüşüyor.
Evet.
Hocam,
Ve bu ithalat cennetinden çıkmak da
Hocam hemen çok...
müsaadenizle.
Zeynep bir şey istiyorum.
ithalat cennetinden çıkmak da hiçbir iktidarın işine gelmiyor. Büyüme meselesine gelince bunların hepsi laf. Büyüme nedir? Büyüme benim üretim kapasitemi arttırmak demek. İstihdam seviyemi arttırmak demek. Türkiye'nin bir yandan borcu büyüyor.
Büyüdük diyoruz.
Bir ondan sonra büyüme oranına bakıyorsun, borçlanma oranına bakıyorsun.
Ama hocam yatırımlar da büyümüyor mu hocam?
Türkiye'de, Türkiye'de bakın ekonomik göstergelerin tümü gerçeği yansıtmaz.
Hizmet.
Tümü.
Tamam hocam. Peki hocam ben izin verin.
Enflasyon oranı, enflasyon oranı dandiktir. Büyüme oranı dandiktir. Fert başına düşen milli gelir oranı dandiktir.
Hocam.
Milli gelir varsa milli gider nerede?
Hocam hiç olumlu bir şey yok mu hocam?
Millet gelir dağılmaz ki milletin kafasına on beş bin dolar düşsün.
Hocam bir dakika Zeynel Bey, ben Zeynel Bey dönüyorum. Zeynel Bey, bu ciddi sanayi reformu.
Milletin başına dert düşüyor. Sen de on beş bin dolar düşüyor diyorsun.
Tamam.
Ya mübarek günde gelin şu doğruları
Hocam mübarek günler biraz
O har
doğruları konuşalım da
biraz
harcama tarafından milli gelir hesaplama.
çözümleri getirelim.
biraz vicdan sahibi olmamız lazım.
Efendim?
Harcama tarafından milli gelir hesaplama.
Buyurun.
Şimdi hocam ben
Gider.
Evet.
Ee, yok işte.
Buyurun. Zeynel Bey buyurun.
Yok, biliyor musun kaç lira?
Zeynel Bey buyurun efendim buyurun.
Aynı
Harcama verin.
ben hocayı
şey hocam işte harcama
Hocam bir dakika rica ederim.
ben hocanın
Buyurun.
De, denge ya hocam, sen daha iyi biliyorsun muhasebe.
buyurun, sanayi reformu dediği kelimeleri
Evet.
Sanayi reformu buyurun.
tam desteklediğim için söylüyorum. Bakınız sekiz yüz...
Ama düşük kur yüksek faiz modelinde sanayinin reformu olmaz.
Tabii ben oraya girmiyorum.
Hayır olmaz.
Ben bir şeye giriyorum hocam.
Hocam bir anlatsın ya biraz.
Sistemi
Müsaade
Hocam bir hocam izin verin
değiştireceksin.
ederseniz, müsaade ederseniz yatırım sanayisine giriyorum.
hocam. Hocam bir izin verin.
Tamam da işte bu sistemde olmaz.
Bakın adam sekiz yüz yetmiş bir milyon dolar ayakkabıya para ödüyor senede.
Evet.
dört yüz altmış beş milyon dolar buzdolabına ödüyoruz. yüz yetmiş iki milyon
İthal, ithal olarak.
İthal tabii.
dolar çamaşır makinesine ödüyoruz.
Evet, tamamı ithal bunların.
yüz doksan dört milyon, söyledikleri doğru yani hocam.
Çin'de yapılıyor. Çin'de
yüz doksan dört milyon halıya ödüyoruz.
Tamam doğru.
yüz yirmi üç milyon cam bardaklara ödüyoruz. kırk üç milyon şemsiyeye ödüyoruz. altmış beş milyon aynaya ödüyoruz. iki yüz elli dört milyon gömlek ve benzerine ödüyoruz. yetmiş dört milyon sabun ödüyoruz. Sabuna, Türkiye sabun cenneti.
Evet.
doksan beş milyon dolar çarşaf, perde gibi mefruşata ödüyoruz. beş yüz yetmiş sekiz milyon dolar mobilyaya ödüyoruz. dört yüz milyon dolar civarında lamba ve aydınlatmaya ödüyoruz. dört yüz altmış bir milyon dolar deri, bavul, çanta ve benzerine ödüyoruz. Beyler
Serbest piyasa.
Kozmetiğe.
Hocam
bakın, bakın bir,
Kozmet diyoruz,
serbest piyasa.
bir dakika.
kozmetiğe.
Hocam burada
Serbest piyasa ekonomisi ne yapalım?
Şimdi bakın bir dakika, bir dakika.
korumacılık
Evet.
Ben bir şey
yapamayacaksak ne yapacağız
Yok,
söyleyeceğim.
mesela?
Bir şey
korumacılıktan
Hocam bir şey
Değil.
bir dakika.
söyleyeceğim.
bahsetmiyoruz biz ya.
Bir dakika.
Yok hayır.
Şimdi ben Erbakan'ı rahmetle yad ediyorum.
Evet.
Meclisin önüne fabrikalarının temellerini getirdiler.
Evet.
O sabote edenler rahat yatmasın yerlerinde.
Evet.
Adam program yaptı. Bu gördüklerinizi ihracata dönüştürme adına program yaptı. E, egemen sınıf ve bundan çıkar sağlayan sınıf kesti önünü.
Evet.
<coughs> Özal buna teşebbüs etti. Özal buna teşebbüs etti.
O da gitti.
Onun da önünü kestiler.
Evet.
Şimdi ben Şimdi Tayyip Bey'e, Tayyip Bey'e, Tayyip Bey'in önünü kesemezler.
Tayyip Bey'in önünü kesemezler.
Böyle bir yiğitin önünü zor keserler. Ben açık söyleyeyim size.
Bir yiğitin önünü zor keserler hocam.
Öyle öyle bir şey olmaz. Ama birileri, birileri
Hocam önünü kesmişler.
Evet.
bunu Sayın Başbakan'ın önüne koyup bir nokta sekiz milyar dolar borç dağıtacaksın. Hesapladık biz. Yani top olarak hesapladık. bir nokta sekiz milyar dolar. Bu fabrikaları ya re- reorganize edeceksin veya yeni fabrikalar kurduracaksın. Bir dakika bakayım, sekiz yüz yetmiş bir milyon dolar ayakkabıya ben iki milyar ihracat yapacağım. iki milyar dolar ihracat yaparım. Devam ediyorum. altı yüz, dört yüz altmış beş milyon dolar buzdolabı. Ya beyler Allah aşkınıza Türkiye'de işsizlikten konuşuyoruz. beş tane daha buzdolabı fabrikasının önü kesen kimdir? Onu araştırın. İthalatı yapan kimdir? Onu araştırın. Devam ediyorum. yüz doksan dört milyon dolar halı ya. yüz doksan dört milyon Türkiye halı cenneti. E, yüz yirmi üç milyon dolar bardak.
Paşabahçe gibi üç tane kurarsınız bu parayla ya. Devam ediyorum.
Bunlar ama mesela tüketim, bir de, bir de arama alanını ödüyoruz.
kırk üç milyon dolar.
Aramalı mesela. Tabii o da var.
Tabii tabii. Yani ben sizin söylediğinizi de destekliyorum burada.
Evet. Evet. Tabii. Tabii bütünlüklü bir sanayi programı lazım bize.
Sanayide reform yapmamız lazım. <clears throat> Bakın kırk üç milyon dolar şemsiye. Ne şemsiyesi biliyor musun? Otel motellerde böyle kaldırıp millet altına yatıyor ya. Fabrikasını kur, ithal edene ver. Çok basit. Daha güzelini kur.
Peki hurda? Hurda ithalatı?
Adamı çağır kurdur. Ama ondan ham madde alma. Çeliğin var, demirin var, bezin var, bilmem neyin var. Ya beş yüz yetmiş sekiz milyon dolar mobilya. E Türkiye hani ihracatçıydı mobilyada? dört yüz milyon dolar civarında lamba ve aydınlatma cihazı. dört yüz altmış bir milyon dolar deri, bavul, çanta vesairesi. Ya Allah aşkınıza bu realite değildir. Onun için
altı yüz milyon dolar da kozmetik. Hanımların güzellik malzemesi.
atlamışız onu, bulamamışım.
Bu şey e, yani resmi rakam. Fiyatlarda biliyorsunuz o rakamların girişleri, çıkışları, rakam oynamaları, o da ayrı bir olaydır.
Evet. Şimdi
Yani gerçekte düşük faturalamadan kaynaklanan daha yüksektir bunlar.
bir
Faturalama düşüktür, gümrüğü az verilsin diye.
doğru, doğru, doğru.
Çok daha
İta, ita,
Ondan sonra faturalanıyor.
yüksek. Çok daha
ithalden, ithalden
Doğru.
yüksek.
alınan K D V'ler verilmesin diye.
Çifte fatura dediğimiz olay.
Evet. E şimdi saat, mücevherata veya vesaireye girmedik.
Çok zengin bir ülkeyiz galiba.
Bakın, bakın bu olay, bu olay korkmadan dürüstçe, hani Bahri Hoca diyor ki dürüst olsunlar şöyle yapsınlar.
Öpülen bir ülkeyiz.
Bu doğru. Dürüstçe oturup şapkayı önüne koyup belli bir bölümün, eskiden Devlet Planlama Teşkilatı vardı hocam, siz oradaydınız biliyorsunuz.
Ben e, rahmetli Özal'la beraber çalıştım ben orada.
Yani çalıştınız siz orada. Adam takip ediyordu polis gibi, ne giriyor fazla, aynısını hemen fabrika üretmek üzere e, kredi veriyorlardı ve üretiyorlardı. Tekrar ediyorum, inanın bana. Ben hiçbir zaman Erbakan'a oy vermedim. Hiçbir zaman da alkış tutmadım. Ailem yaptı onu. Ama alkışlanacak ve rahmet duası yapılacak bir muhteremdi. Sonra anladık. Nasıl adamın ayaklarına, nasıl partisinin ayaklarına, nasıl bu yatırımlara engel olan o egemen sınıf, dışarıda görmediğiniz, bugün savaşları yöneten, bugün bu dünyayı yıkan, İslam ülkelerini birbirine düşüren, parçala, böl, yut sistemini kuran insanlar bunu engellediler ve bunu
Evet.
Ya,
öldüler.
Bizim bir iş adamının bunları söylemesi çok önemli.
bu arada bir anımı söyleyeyim.
Buyurun.
Buyurun.
E, bu bizim kamu tek hesabı. E, tabii e, resmi mevduat tanımı içerisinde bank e, şey de var. E, e, İktisadi devlet teşekkülleri, e, genel ve özel katma bütçeli daireler vesaire. Bunun yanında da resmi mevduat tanımı içerisinde ticaret odalarının, sanayi odalarının ve odalar birliğinin de mevduatı var. Başımıza ne geldi biliyor musunuz? Ben diyorum ki arkadaş senin parana yüzde elli faiz vereceğim havuzdan. Sen oradan yüzde beş alıyorsun. Odalar Birliği'ne söylüyorum. Bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Bizi mahkemeye verdiler. Danıştay'da dava açtılar. O zamanki yönetim kamu tek hesabına ilişkin yönetmeliğin iptali için. Ya dediler arkadaş sen bizden istiyormuşsun ya.
Anlamadılar.
Evet hocam. Cemil hocam buyurun. Siz e, bu seçim ekonomisi
Çok net yani. Siz top dediniz, ben de bu topu topa attım.
hocam biraz şey geçti ama
<laughs> Bozdurup bozdurup bak.
Ben topçuyum.
Bozdurup bozdurun harcayın.
Seçim ekonomisi.
Hep beraber. Sizi tabii ben sanayici olarak görüyorum.
Yani üç yirmi üçte seçim var şimdi, ekonomi e, ne kadar etkiler bu?
Şimdi ben e, zaten
Yani öteki sıfatlarınız çok güzel ama benim için anlamlı olan adam çalıştırıyorsunuz.
Olumlu olumsuz mu, yeni zamlar gelir mi? Böyle bir beklenti içinde misiniz? Tamam hocam, evet.
şimdi şöyle e, ben e, zaten AK Parti üç dönem iktidarlarına baktığımız zaman e, seçim ekonomisi ya da popülist bir ekonomi politikası izlemedi. Şimdi burada e, e, gerçekten e, orada e, bir şeyini, yani hakkını vermek lazım. Ama e, önümüzdeki iki bin on üçte de öyle anlaşılıyor ki hem maliye politikası tarafı hem para politikası tarafında e, bir e, popülizme kayış e, söz konusu olmayacak. Ama özellikle yerel yönetimler, şimdi seçimler de e, önümüzdeki e, dönem var. Burada e, bir popülist politika olur mu? Ben zannetmiyorum. Çünkü burada
Genel yönetimlerin pozisyonu değişir ve yeni kanun kabul edilirse
evet, bu kanun kanun galiba bayram öncesi e, tamam çıkar, çıkarıldı ya da çıkarıldı.
evet çıkarılmak üzeredir. O çok yayacak işi.
E, ve dolayısıyla burada yeni büyük şehirler e, gündeme giriyor.
on üç, on üç yeni büyükşehir değil mi?
Bu, bu burada evet burada e, bu ciddi bir reformdur aynı zamanda. Yerel yönetimlerin indirilmesi doğrultusunda ve her şeyi Ankara'ya yüklenmemesi doğrultusunda önemli bir reformdur ve bunun bence ekonomi e, tarafına da baktığımızda bu Ankara'yı önemli ölçüde rahatlatacak e, bir e, yanı da olduğunu e, ben e, düşünüyorum.
Tabii vatandaş tarafını da konuşmamız lazım. Bugün e, gayrimenkulün bugün büyük şehirlerdeki değer fiyatıyla vergisel fiyatı hesaplanarak e, ortaya konuyor. E, eşleştireceğiniz zaman o zavallı adamın malı vergiyi karşılayamayacak kadar e, e, tehlikeye girecek.
Evet. Evet.
Bunu ayrı oturup konuşmaları gerekiyor.
Evet.
Katma değeri yüksek olan
Yani Türkiye servet üzerinden mi vergi alacak, gelir üzerinden mi vergi alacak? Temel konu budur.
Evet.
Bunu karar vermesi
Yani
bir, bir daha söyleyin
lazım.
stok stok değişkenler mi, akım
hocam.
Servet üzerinden mi vergi alacak, gelir üzerinden mi?
değişkenler mi önemli olacak? Bravo. Bu önemlidir.
Emlak vergileri, taşıt vergileri, bunların hepsi servet vergisidir. Bizim savunduğumuz servet vergisi değildir. Gerçek kazancın vergilendirilmesidir. Ve de her çeşit kazancın, faiz dahil. Bizim sistemimizde, benim hazırladığım sistemde, faizcinin de ben masrafını kabul edeceğim. O da yazsın, o da geçiniyor. İş adamı yemez, içmez, yatmaz, kalkmaz, çoluğuna çocuğuna bakmaz.
Hocam faizci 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 yazamaz ki o zaman ne kadar harcadığı ortaya çıkar.
Hayır hasanatta bulunmaz. Onu da yazacağım.
Çok, <laughs> yani şimdi
Hayır, aradaki farkın da vergisini alacağım.
Orayı bırak şimdi.
Herkes alacağım. Bu, ben sistemi reddediyorum. Şimdi bazen konuşmalarda sistemle ilgili bazı şeyler söyleniyor ama ben bunu reddediyorum zaten. Ben mevcut vergi sistemini, daha doğrusu Türkiye'deki ulusal hesap düzenini reddediyorum.
Evet hocam.
Ben ya dersiniz ki sen anarşist misin? Evet, anarşistim ben.
Hayır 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 hayır. Bu, <clears throat> bu
Hocam,
Reddediyorum.
başka bir sistem.
bir hocam
bu o zaman
Reddediyorum ben.
evet.
Kimse
o zaman
Hocam bir
Onun için yeniden
şöyle
kimse size onu söylemez.
kuracağız.
şimdi
Osman hocam bir tamam.
Kişiler olayları konuşur mesela. Kimler konuşur?
Osman hocam bir şey var.
Cahiller olayları konuşur.
Yarı cahiller kişileri konuşur, her konuşur.
Doğru, sistemi konuşmamız. Yani sistem, yani dolay, dolaylı vergilerin yüzde yetmiş olduğu bir sistem olmaz.
Biz biz işi konuşmak zorundayız. Ama dedin ki dedi, demedin ki demedi. O ona onu dedi, bu buna buna dedi. O orada öyle oldu.
Yarı cahil.
İşte bilmem şu tarihte şöyle oldu. Ya geç kardeşim bunları. Biz bugün temel sorunumuz ne? Türkiye'de on sekiz milyon genç bekar. Mübarek bayram gününde on sekiz milyon genç bekar. E bunları mutlu etmek e, durumundayız. E yaklaşık e, o işsizlik rakamlarına falan bakmayın. Hepsi e, tıraşa giriyor. Bir on milyon insan da işsiz. Hem bekar hem işsiz. E biz bunları mutlu etmek zorundayız. İşsizlerimize iş bulacağız. Helalinde.
Evlendireceğiz.
Evet, evlendireceğiz. E bir de geçmişten gelen ve giderek artan borç yükünü e, karşılayacağız.
Ama hocam ben bir şey söyleyeyim.
Bütün bunları da
Evet hocam.
Buyurun. Bakın ben, ben, ben size bir şey sorayım.
gerçekleştirmek için sistem sistem yaklaşımı içerisine girmek mecburiyetindeyiz.
on senedir Türkiye'nin iş adamı zenginledi.
Buyurun.
Bunu kabul et.
Adamlar.
Var mı?
Bazı.
Bazı iş adamları.
Eskilerin servetlerine de bir şey olmadı ama hocam.
Bazı iş adamları. Beni ilgilendirmiyor.
Arttırdı.
Ben gene o konuya girmeyeceğim.
Eskiden daha da zengin oldular.
Kimler zengin oldu, kimler şey oldu. Benim için bakın. E, kasanızdaki tapu kadar kıymetli değilsiniz. Bankadaki mevduatınız kadar da kıymetli değilsiniz. Borsadaki kağıdınız kadar da kıymetli değilsiniz. Benim için kıymetiniz çalıştırdığınız adam kadardır.
Peki hocam böyle diyorsunuz da.
O zaman ben size çok kıymetliyim.
Yani ve gerçek Müslümanlık da gerçek Müslümanlık da budur.
Hocam ya Selahattin Bey bir soru sorayım hocam. Hocam
Programın sonuna doğru geldik hocam.
Çalıştırdığın adam kadar Müslümansın.
Hocam
Hocam moralimi düzelttiniz.
İş öğrettiğin adam kadar Müslümansın.
programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Moralimi düzelttiniz. Teşekkür ederim.
evet.
Ben çok adam çalıştırıyorum.
Buyurun Cemil hocam.
Hocam.
Evet, evet.
Hamdolsun.
Ben bütün hepsi için bir kişi çalıştıran adam benim başımın tacı.
Osman hocam, evet.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Ama bir kişiyi de işsiz bırakan sistemin karşısındayım.
Hocam niye?
Hocam Cemil hocam bir şey soruyor.
Ne kadar on bin lira dolarlık ihracat Türkiye'de yüz tane adamın işsiz kalmasına sebep oluyor ithalat ya.
Tabii.
Var mı böyle bir şey ya?
Tabii.
Kime çalışıyoruz ya?
Doğru söylüyorsun. İşte ben size söylüyorum.
Kime çalışıyoruz?
Adam ayakkabı, cam, bardak, çanak, çömlek, sabun ithal ediyor.
Evet, kime çalışıyoruz ya? Gelin, kuralım.
Aa, ver bu kuralım bu fabrikaları.
Hocam
Programımızın sonuna geldik.
Kuralım sofrayı
ya bir
Türkiye sanayi
hep beraber.
dakika.
bölgesi olsun.
Hocam, hocam, ya,
Bir, bir, bir soru soracağım ya.
Üretelim, paylaşalım.
hocam
Herkes...
Bir soru soracağım ya.
programımızın sonuna geldik.
Bir, bir soru sorabilir miyim? Tabii. Çok kısa.
Buyurun abi ama çok kısa. Ne olur.
Çok kısa hocama soracağım. Gerçekten şimdi e, mesela servet ve sermaye ikisi farklı kavramlar hocam.
Hocam iki kelime lütfen cevap verin.
Yani servet, sermaye e, dinamiktir ve gelir yaratır, istihdam yaratır ama servet eğer orada tutarsanız hiçbir şey yaratmaz. Şimdi hocam peki niye servet vergisine karşı, onu sormak istiyorum.
Tamam, cevap verin hocam.
Hocam çok kısa hocam ne olur.
Şimdi bakınız, Türkiye'deki
Gerçekten merak ediyorum yani.
Güzel bir soru, çok güzel bir soru.
serveti bir kere şöyle başlayalım. Servet üretilen bir değer midir yoksa ganimet midir?
Değer değil. Onun için de bence ver, vergilendirmemiz lazım hocam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Serveti vergilendirmezseniz değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Servetin gelişine bakacaksın.
Herkes diyecek ben serveti tutmayacağım, sermaye yapacağım diyecek.
Hocam bir dakikam var lütfen Cemil hocam.
Servet üretilen bir değer midir yoksa ganimet midir?
Bir dakika bitirelim.
Bizim, evet, üretilen bir değer.
Üretilen bir değer.
Bizim ülkemizde maalesef bunun ganimet olarak görülmesi söz konusu. Üretim basamak basamak kazanca dönüşür ve o kazancın vergisini alırsınız.
İşte bizde
Adam tasarruf eder, servete dönüştürür. Tamam mı? O zaman adamdan iki kere vergi almam ben.
e, tamam serveti çözelim o zaman. Ben de vergisini yüksek olsun.
Ha, serveti çözmek için ayrı önlemlerimiz var.
Ver, ver, vergi vergi koyalım.
Var var önlemlerimiz var. Mesela adam gitmiş şey olmuş, rantiye olmuş. Yani arsa, arazi filan.
E, ama onu vergilendirmemiz lazım.
Tamam. Yok kardeşim diyorum ki sen burayı iki sene içerisinde şöyle şöyle yapar mısın?
Hocam bitiriyorum. Hocam bitirdim.
Yaptın yaptın yapmadın sana güle güle.
Hocam, Osman Hocam size çok teşekkür ediyorum.
Bitiriyor muyuz? Peki ben teşekkür ediyorum. Bir dakika bir şey
Cemil Hocam size,
Ben teşekkür ediyorum.
söyleyeyim.
Zeynel Bey size çok
Mübarek
Ama bu harika bir programdı.
teşekkür ediyorum.
Evet, güzel.
Çok teşekkür ederim.
mübarek bayram gününde ve Cumhuriyet Bayramı'nda ölmüşlerimizi, bütün geçmişlerimizi e, saygıyla, rahmetle e, anıyorum.
Hepiniz, hepiniz söylüyorum hocam.
Özellikle ülkemize hizmet etmiş devlet adamlarını, komutanları, başta Mustafa Kemal olmak üzere e, rahmetle yad ediyorum. E, nur içinde yapsın, yatsınlar.
Teşekkür ediyorum hocam.
Onlar bize güzel bir vatan bıraktılar. İnşallah biz de torunumuza, tosunumuza daha güzel bir ülke bırak bırakırız.
Çok çok teşekkür ederim.
Bu birlik ve beraberlik içerisinde olacak bir şey.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta pazar günü saat on beşte buradayız. Hoşça kalın.